Depremler var bugün şehrimde. Enkazdan kimler sağ çıkar? Kurtulmayanların arkasından hangi yakınım ağlar? Yaralılara hangi yakınlarım sarılır? Enkazdayım. Kim kurtaracak beni? Koca şehir çöktü üzerime. Yağmur yağsa keşke. Yağmur suyundan içip hayat bulsam. Kim bulacak beni? Karanlıkta mı bırakacaklar beni? Çaresiz mi bırakacaklar? Yine kendim mi çırpınacağım toprak altında? Bu şehir çok ağır üzerimde. Bu çukur mezarım mı olacak? Burada bir ölünün yattığını bilecekler mi? Bir Fatiha okuyanım olur mu? Çok soğuk burası. Sıkı sıkı sarılabilecek miyim sıcacık umuta? Çok karanlık burası. Güneşi görebilecek miyim bir daha? Korkuyorum. Yalnızım. Burası çok dar, üşüyorum. Üzerimden geçen insanların sesini duydukça çığlık atıyorum. Ama kimse duymuyor. Onlar bastıkça üzerime sızlıyor kemiklerim. Aklıma geliyor suladığım güllerim. Görebilecek miyim açan gülleri? Kokusunu tekrar içime çekebilecek miyim? Ben yokken sulayan olur mu çiçeklerimi? Yoksa kuruyacaklar mı?
Dermanım kalmadı. Bu şehir üzerimde çok ağır. Ebedi uyumak istiyorum. Bulurlar mı beni? Yoksa öldü diye unutup giderler mi?